Çok önemli bir karşılaşma oynayacağız ama bizim için diğer maçlardan çok farkı yok. üç puanlık bir maç oynayacağız. Geçen hafta Denizlispor karşısında aldığımız galibiyet hem moral motivasyon olarak bizim için çok önemliydi. Hem de ligdeki konumumuzu belirleme anlamında. Hem çok iyi mücadele ettik, hem maçı sonuna kadar bırakmadık. Maçın içinde çok isteyen, kazanmak adına her şeyi yapan bir Samsunspor vardı. Bu bizi fazlasıyla memnun etti zaten. Ve hak ettiğimiz, istediğimiz bir üç puanı alarak liderle oynayacağımız pazar günkü karşılaşmaya hazırlanıyoruz. Bizim dediğim gibi diğer maçlardan çok fark olmayan bir maç. Biz gene kendi oyunumuzu oynayacağız. E, tabii ki rakibin iyi kötü yönleri var. Şu ana kadar gol yememiş, hiç yenilmemiş bir takıma karşı oynayacağız. E, iyi yönlerini onların antrenmanda neler olduğunu oyuncularımıza söyleyeceğiz. Zaten gösterdik. Onun üzerinde çalışacağız. Bizim yapmamız gerekenleri çalışacağız. E, ve pazar günü inşallah e, kazanıp hem puan farkını e, azaltmak istiyoruz. Hem de yakaladığımız ivmeyi inşallah milli takım arasına e, böyle hem moralli girmek istiyoruz. Savicevic bu hafta başladı bizimle antrenmanlara. E, Fofana zaten geçen hafta maçta oynadı ama maçtan sonra kasık ağrıları vardı. Son antrenmanda da çok fazla ağrısı olunca oynatmak ama herhalde bugün kendi özel idmanını da yapıyor. Cuma günü aramız, yarın aramıza katılacak. E, Alen'in e, son iğnesi vardı, iğnesi yapıldı. E, o da herhalde önümüzdeki hafta milli takım arasından sonra artık bizimle birlikte başlayacak. Gökhan Karadeniz koşulara başladı zaten. E, o da milli takım arasından sonra inşallah. Çünkü hepsinin bir bekleme süreleri var zaman olarak. E, o da bittikten sonra e, hemen hemen bir de Barış'ın vardı. Barış da e, iğnesine oldu, tedavisine oldu. Onun da arka delesinde küçük bir şey vardı. E, İnşallah hep beraber tam kadro milli takım arasından sonra hep beraber olacağız.